iki bin on üç model Ford Focus Trend X aracın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Şöyle ekrandakilerini gösterelim size. Şöyle şuradan ayarlar kısmında sürücü desteğinden e, yokuş yardımımız geldi. Lastik basıncımız geldi buraya. Ondan sonra alarmımız da geldi şöyle ayarlar kısmında. Konfor görünümü alarmımız geldi. Hıza diyor otomatik kapı kilitleme, kilitlemede korna, ondan sonra e, ani fren dörtlü, kaza dörtlü, cam sürelerin hepsini açtık. Ayrıca bu aracın e, doksan beş beygirlik olan beygir gücünü de yüz on beş beygir yaptık. Diğer açtığımız özellikler yaptığımız uygulama sayfamızdan bakabilirsiniz. Hayırlısı olsun. Herhangi bir arıza yok gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde oldu. Hayırlısı olsun diyelim müşterimize.